Bu da önemli talepler arasında ve biraz önce söylediğim o personel rejimine ilişkin hususların yaratmış olduğu endişe bugün memurları sokağa döktü.
Gönül ister ki hepsi arzu edildiği noktada olsun.
Evet.
Yani işçi, memur ayrımı da hani o anlamda dengeli olsun.
Aslında keşke olmaması. Tabii.
Her iki tarafa da iyi yönde iyileştirilsin.
Tabii.
Peki bir diğer konu başlığımız da işte kadrolar. Yani hala devlette çalışan kadro sayısı, yani ihtiyaç duyulan kadro sayısı oldukça yüksek gözüküyor.
Şöyle, evet.
Ama işte hani biraz evvel söylediğimiz gibi de mezunlar da şikayetçi. Özellikle sizin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi istekleri de hani biz bizim yerleştirilmemiz gereken yerlere başkaları yerleştirilmesin.
İdari bilimler. Şimdi evet, bu arkadaşlar çok şikayetlerini iletmeye başladılar. Hele bir konuyla da ilgilenince müthiş bir mesaj bombardımanı başladı. Olay şu, şimdi Devlet Personel Başkanlığı'nın açıkladığı bir rakamlar var. İşte dolu kadrolar, boş kadrolar, serbest bırakılan. Şu anda yaklaşık 650 bine yakın boş kadro gözüküyor. Ama bu şu anlama gelmemeli. Niye devlet bunu doldurmuyor? Doldurmayabilir. Çünkü kamu maliyesiyle alakalı bir şey. Ve ihtiyaçlar kamu kurumları tarafından belirlenip de oraya bildiriliyor. Ona göre şekilleniyor. Sonuçta ancak özellikle senin de söylediğin gibi bu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunlar arasında şöyle bir husus var. Genel İdare Hizmetleri Kadrosu diye bir kadro grubu var. Buraya baktım ben, yaklaşık 350 bin kadro boş. Düzeltiyorum, 279 bin kadro boş. Ama en son Kasım ayı atamalarında bu gruba sadece 722 kadro verilmiş. Şimdi bizim öğrencilerimiz de doğal olarak buna isyan ediyorlar. Yani biz bu kadar mezun oluyoruz, çalışıyoruz, bu alana giriyoruz ama çok düşük kadro veriliyor. Adil bir kadro dağılımı yapılsın diyorlar. Buna sonuna kadar katılıyorum ben de. Ama şunu da ekleyelim. Olay sadece kamu sektörünü ilgilendirmiyor ki. Yani mezunlarımız sadece kamu sektöründe yer alacak diye de bir şey yok. Özel sektörde de iş bulabilirler. Yani ama tabii kamunun şu an için popülaritesi özel sektöre göre daha fazla. İş güvencesini vesaire beraberinde getirdiği için adil bir dağılım olmalı. Bunun yanı sıra sadece bizim fakülte mezunları değil, fen fakültesi mezunları, onlar da önemli şekilde sıkıntı içerisindeler. Bu kadro dağılımı yapılırken özellikle üniversitedeki kontenjanlara uygun bir dağılımın yapılmış olması işi çözecektir.
Profesör Doktor Cem Kılıç hocamız, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim Gökay.
İMKB'de bıraktığımız gibi işlemler.